Ve fitne devrinde hayır ve salih amel işlemelerin mükafatı Rableri nezdinde nedir biliyor musunuz? Cennatun tecri min tahtihel enhar, altından nehirler akan cennetler muhterem Müslümanlar. Her zaman söylüyorum, hoca bahşişi falan değil yani. Tahir Hoca kardeşiniz cebinden size bahşiş falan vermiyor. Allah böyle buyuruyor. Alemlerin Rabbi müjdeliyor. Kainatın Halik'i beyan buyuruyor Kur'an'ında. Onların Rableri nezdindeki mükafatı altından nehirler akan cennet bahçeleri. Muhterem müminler, şu fani hayatta, geçici hayatta bile birçok kederiniz, derdiniz olsa, böyle bir bahçeye girseniz, bir köşkte oturuyorsunuz, altından nehirler akıyor, karşınızda güzel güzel hanımlar hizmet ediyor, bir dediğiniz iki olmuyor, her söylediğiniz ve istediğiniz önünüze geliveriyor. Dünyanın fani hayatında, şu kokmuş dünyada bile bütün derdinizi, kederinizi unutuveriyorsunuz değil mi muhterem Müslümanlar? Hiç olmazsa orada kaldığınız müddette. Cennet, muhterem Müslümanlar, cennet burada gördüğünüz en muhteşem, hani Dolmabahçe sarayları var ya, İstanbul'un meşhur sultanların oturduğu Dolmabahçe sarayları, oralarla kabili kıyas değil. Bakın Müslümanlar, Konyalı kardeşlerim, vallahi diyorum, Dolmabahçe sarayları, Beylerbeyi sarayları, öbür saraylar, cennetteki sarayların yanında vallahi ve billahi ve tallahi tavuk kümesi bile olmaz. Hocam, Rabbim böyle güzel mükafatı, demek bu fitne devrinde minare gibi doğru, nurlu bir hayat yaşayan gerçek müminlere vaat ediyor. Evet, gerçek müminlere vaat ediyor. Altından nehirler akan cennetler. O adin cennetleri ki bir daha dönüş ve çıkış yok. Yani 10 sene kaldınız, 100 sene kaldınız, daha fazla sene kaldınız, yeter artık hadi bakalım diyen yok muhterem Müslümanlar. Halidine fiha ebede. Milyar sene, trilyon sene, hayır, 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 hayır. Ebedil abad ve daimi o cennetlerde kalacaklar. Halidine fiha ebede.
ذَٰلِكَ لِمَنْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ ذَٰلِكَ لِمَنْ خَشِيَ رَبَّهُ. Allah onlardan razı olmuştur. Bakın Müslümanlar, gerçek müminler için şimdiden müjde ediyorum. Allah böyle buyuruyor. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'ın verdiğinden razılar. Cennet otururken Rabbimiz amellerimizin karşılığı lütfetti. Bire bir razıyız diyecekler. Allah onlardan razı, razı. Zâlike limen haşiye Rabb duyan kalbinde Allah korkusu binler içindir. Müslümanlar, o müminin içinde Allah sevgisi var, içinde Allah korkusu var, içinde iman nuru var, içinde ahiret inancı var, içerisinde mesuliyet hissi var, içerisinde Mevla'ya hamd ve şükrün neşesi var. Böyle bir kalbin sahibi bu mükafata yarın mahşerin ötesinde nail ve mazhar olacaktır inşallahü teala.